Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Harika bir ikili takımla daha karşınızdayım. Yeni sezon ürünlerimiz gelmeye devam etmekte. Üzerimde görmüş olduğunuz bu rahat mı rahat, hem kalıbına hem kumaşına bayılacağınız ikili takımımızı bahsetmek istiyorum hanımlar. Kanguru cebi mevcuttur, scuba kreptir. Şöyle üzerimde duruşunu göstermek istiyorum sizlere. 48 bedene kadar mevcuttur. Pantolonumuzun beli lastiklidir. Şöyle yakından tekrar bakalım ürünümüze. Farklı renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir hanımlar. Bizlere WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.